Evet sevgili dostlar, tekrar beraberiz. Ee, Bukalemun Show haber programında ee, Hacı Mehmet Ulusal hocamızla beraber, uzman genel cerrah, doğru mu? Yanlış söylemiyorum.
Evet, doğru.
Çünkü on iki sene oldu hocam.
Yok, doğru söylüyorsun.
on iki sene önce basur şikayetiyle geldim. İlim ilim il diyordum ve insanlar zaten e, bu bölgede şikayet olduğu zaman utancından da gelemiyor. Onu hala iki bin yirmi iki oldu. Hala çözemedik. Onlardan bahsedeceğiz. on iki senedir gayet rahatım. Ee, bir de röportaj isteyelim dedik. Yani kendisine, çünkü zamanında hocam siz e, uzman genel cerrah olarak e, kendi yönteminizi geliştirdiniz.
Evet.
Boğmacayla, köpükle vesaire. Biz öyle duyduk. Sizin namınızı duyduk, geldik. Sonra siz medyatik oldunuz. Ben şimdi yalvarıyorum. Hocam bir reytingim var, siz bilmiyorsunuz ama bir reytingimiz var. Yeni YouTube kanalı kurduk. Orada da yayınlayacağız. Kanallarda da yayınlayacağız diyerekten. Sağ olun. E, kabul ettiniz. Hocam e, siz yine kendinizden biraz bahseder misiniz? Hani duymayanlar varsa onlara bir kısaca bir geçelim.
Ee, şöyle, e, genel cerrahi uzmanıyım biliyorsunuz. Aynı zamanda ama e, işi biraz sınırlandırdım. Hemoroidler üzerine çalışıyorum. Kıl dönmeleri üzerine çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, bir de e, halk arasında göbek düşmesi diye geçiyor.
Hı hı.
Umbilikal herniler üzerine çalışıyorum. Yani çok çalıştığım konular bunlar genelde. Ee, zaten tıp merkezlerinde çalıştığım için büyük ameliyatlara çok izin vermiyorlar.
Hı hı.
Safra kesesiydi vesaire, onları artık yapmıyorum çok fazla.
Anladım, anladım.
Guatr'dı.
Ama bu daha iyi değil mi? Bu belirli bölgede iyice uzmanlaşıp çok daha gizli.
Şöyle, bu konuda uzmanlaşmış olmam iyi oldu. E, hastalar beni tercih ediyorlar o yönüyle. E, çok daha e, spesifik konularda, özellikle mesela hemoroid konusunda işte sizinle beraber çalıştık.
Hı hı.
Özel teknikler geliştirdim bu sayede.
Hı hı, hı hı,
E, şeyde öyle oldu. E, adını siz söyleyin. E, kıl dönmesinde mikrosinüzektomi yöntemini geliştirdim.
hı hı.
E, bu geliştirdiğim yöntemleri de yayın da yaptım. Bu konuda daha spesifik, daha e, odaklanarak çalışmaya başladım.
Evet. Çok daha iyi verim alıyorsunuz o zaman.
Daha verimli oluyor, daha e, çok yoğun çalışma şansımız oluyor. E, çok yayılmıyoruz diyelim.
Cerrahlarda şu var değil mi ya, doktorlarımızda hani böyle ne kadar fazla e, ameliyat yaparsa o kadar daha çok tecrübe, tabii tecrübe o kadar daha çok bin, bin kere yapmak var, on bin, yüz bin kere yapmak var.
Kesin, kesinlikle aynı şekilde. Ben işte bu konularda eğildiğim için diğer konulardan biraz uzak kalmış olmama rağmen bu konularda çok daha tecrübeli oldum.
Hı hı.
E, bayağı e, yeni geliştirdiğim tekniklerle de hastalarımızdan çok memnuniyet alıyorum geriye doğru.
Peki e, tekniklerden biraz bahsedecek olursak tabii sırlarını vermeden, yani <laughs> tabii size ait bazı şeyler var.
Evet.
Genel olarak bahsetmek gerekirse mesela e, hemoroide nasıl müdahale ediyoruz?
E, Hemoroidde e, şimdi burada ya uyguladığımız üç yöntem var. Lazerimiz var, e, lastik bant var. Lastik bant ve lazer dünyada kullanılıyor. Köpük yöntemi özellikle benim bulduğum ve geliştirdiğim bir yöntem. Daha doğrusu skleroterapi denilen bir tekniğin üzerine geliştirdiğim bir yöntem. Köpük yönteminin başarısı o kadar iyi oldu ki hastalar artık hiç ameliyat etmeden lastikle kombine ederek çoğunlukla artık ameliyatsız çözer hale geldik.
Hı
Köpüğü de e, Köpükte de bayağı aşama kaydettik.
Hı hı.
İlk size yaptığımız zamana göre şu anda çok çok farklı.
Öyle mi? Oo.
Çok daha ilerledi.
Ben orada memnun kaldım herhalde. Yani şimdi arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz zaten.
Evet, teşekkür ederim.
Bir de şey var. Bölge itibariyle siz e, sadece Türkiye'ye değil, e, mesela biraz önce size röportaj yapmak beklerken çok da yoğunsunuz bu arada tamam.
Hı hı.
Yani İngilizler olsun, Almanlar olsun resmen buraya tatile gelip aynı zamanda e, müdahale ettirip böyle devam ediyorlar galiba tatiller.
Evet, evet.
Böyle, böyle, şimdi şöyle aklıma geldi.
Evet.
Böyle saçma şey mi olur falan, adam devam ediyor operasyon yaptıktan sonra. O kadar güzel, o kadar e, iyi oluyor.
<laughs> Evet. Hastalarımız, yurt dışından gelen hastalarımız da var. Onlar e, bu tedavi olduktan sonra, tedavinin güzel tarafı bu zaten. Normalde biliyorsunuz ameliyat, e, hemoroid ameliyatı olan birisi on gün, on beş gün kendine gelemez.
on gün.
Yani yataktan kalkamaz.
Onun kork korku, korkularından zaten yapmıyorlar.
Evet, evet. O korku yapıyor. Bizim burada işte bu müdahalenin hiç şeyi olmuyor. Yani hemen hemen hiç ağrısı olmuyor. Hasta tedavisinden sonra tatiline de devam edebiliyor. Bu o yönden çok başarılı oluyor gerçekten.
Evet, evet. Onun dışında kıl dönmesi var diyorsunuz hocam.
Mikrosinüzektomi yöntemi ve fenol kristal yöntemimiz var.
Hı hı.
Mikrosinüzektomi yönteminde e, hastalar diğer yerlerde, yani normal büyük ameliyat olmuyorlar. Biz küçük ameliyatta halletmeye çalışıyoruz. Sadece hastalıklı dokuyu çıkartıyoruz. E, diğer ameliyatlar e, büyük oluyor. Çok büyük kesiler yapılıyor.
Hı hı.
Devlette olsun, diğer hastanelerde. Biz o kadar büyük kesmeyi sevmiyoruz. Biz olabildiğince küçükten çıkartmaya çalışıyoruz.
Anladım.
Biraz önce belki yine fark ettiniz.
Evet.
Hollanda'dan bir hastamızın, o gelen delikanlı Hollandalıydı.
Hı hı. Hı hı.
Biraz önce ameliyat olup çıkan hasta.
Evet. Buradan uçağa binecekler.
Uçağa binecekler şimdi.
Müthiş, müthiş. Ameliyat olup uçağa binmek.
Gördün değil, gördün değil mi?
Evet, evet gördüm.
Yani aynen.
Gördüm. Onu, hatta onunla aklıma geldi, onu kastettim zaten.
Evet, şimdi uçağa binip gidecekler. Hollanda'ya gidecekler.
Bir de şey var yani e, yabancı, e, yabancı demeyelim, onlar da bizim misafirimiz ama yani e, dış ülkede yaşayan insanlar daha da detaycı oluyor.
Üç buçuk saat. Tabii tabii.
Hani çünkü onlara göre de biz yabancı bir ülke oluyoruz.
Evet.
Yabancı bir ülkede bir e, müdahale edeceksek nasıl olur, ne sizi araştırıyorlar falan ve, ve sizi tercih etmenin bir sebebi var.
Tabii ki.
Yani yok yok bu, bu gerçek, bunu söylemek lazım.
Teşekkür ediyorum hepsine. Hepsine teşekkür ediyorum.
Çünkü benim, bu da çok hoca, hocam önemli. Biz röportaj yaptıktan sonra beni arıyorlar tanıyan arkadaşlarım. Nasıl olur, nasıl biter bilmem ne. Ben kefil oluyorum. Böyle ve gelip bana mesela kefil olduktan sonra bizim millette şey var.
Hı hı.
İşini gördükten sonra bir daha dönmez.
Aha.
Arıyorlar, Allah senden razı olsun. Ne, ne, ben niye daha önce görmemişim, ben yanlış yapmışım, işte kendine böyle hakaret edelim falan.
Evet. Evet.
Niye daha önce gibi ben niye araştırmadım falan.
Evet, evet.
O yüzden biz insanlarımıza yararlı olsun diye bir kere daha çekip bir kere daha bunu duyurmak lazım. iki bin yirmi iki yılında hala özel bölge olduğu için insanlar utanıyor, gelmiyor.
Evet. Aha.
Ya işte bu, bu utanmaları da anlamıyorum. Mesela şey, bu doğal bir şey. Bizim yer, genel cer-
Yani hastalık, bana soruyorlar utananlara, diyorum ki bu hastalık yani. Hastalık olduğu için hiç utanılacak bir şey yok.
yine hocam e, kıl dönmesi aynı zamanda e, tabii ben teknik terimleri bilmiyorum, siz açıklıyorsunuz.
Aha.
E, hemoroid, bunun dışında müdahale ettiğiniz e, rahatsızlıklar var mı?
Şimdi halk arasında eş çıkması diyorlar. Çok önemli bir hastalık bu. Göbek düşmesi diyorlar. Biz bu hastalığı iki hastalıktan teşkil eder bulduk. Birincisi göbek fıtığı, ikincisi de somatizasyon bozukluğu diye. Bu hastalık çok yaygın ama Türkiye'deki hekimlerimiz bunu çok e, iki hastalık olarak evet bilmiyorlar da demeyelim de kabul etmiyorlar.
Kabul etmiyorlar. Bana güldüler. Ben göbek düşmesi yaşadım yıl seneler önce.
Evet, evet.
Öyle bir şey yok dediler. Şimdi biz de Latin terimlerini de biliyoruz, anlatamıyoruz.
İşte evet yani yani iki hastalıktan oluştuğunu fark ettik. Bu hastalıkla ilgili gerçekten sadece Türkiye'de değil, Kuzey Irak'ta, Bağdat'ta, Kuveyt'ten, geçen gün Kuveyt'ten hasta geldi.
İnanılmaz.
Yani ta o, o hastalık için Kuveyt'ten hasta geldi.
Müthiş.
Çünkü çok bilinmediği için araştırıyorlar onlar da bu işi kaç kişi yapıyor, kim yapıyor diye. Ee, e, Kuveyt'ti, Kuzey Irak'tı, Suriye'ydi. Yani inanılmaz bir şekilde hasta geliyor. Şaşırdım. Bizim Türkiye'nin zaten her yerinden geliyor da.
Tabii canım, Türkiye'de zaten büyümeseniz o,
E, e, Türkiye'nin her yerinden geliyor ve yurt dışından artık geliyorlar. Yani bu hastalık çok da ameliyat, çok da ameliyat yapıyoruz o konuda, evet.
Türkiye sınırı dışına bayağı oldu, taştınız yani. Süpersiniz. Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı öyle ekstradan?
Ee, Halil Hocam seni gördüğüme çok sevindim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim ben de.
Bu, yani insan şey yapamıyor. Bir de hasta olsam da Hacı Bey'in çayını içsem falan diyor. Ben de biraz şey mazoşistlik var herhalde. Yok yok hasta ol çay içelim ama sonuçta hastalıkta, sağlıkta insan için iyi ki doktorlarımız var.
<laughs> Tabii.
Biz zaten pandemi döneminde sizin değerinizi zaten e, ekstra anladık. E, sağlık çalışanları, sadece doktor, hemşireleri vesaire ekstra anladık.
Evet. Aha.
Hakikaten e, çok iyi. Bir tane fıkrayla e, isterseniz ben e, olayı bitireyim.
Tabii ki.
Yolda arabanın e, bir tanesi bozuluyor ve arabayı e, tamir etmek için bir e, tamirci geliyor. Tamirci diyor ki, ya diyor siz ne iş yapıyorsunuz diyor sürücüye. Sürücü diyor ki ben diyor kalp cerrahiyim diyor. Kalp cerrahı. Öyle mi diyor? Ya bakın diyor ben de diyor bu otoların diyor cerrahiyim ama diyor genel cerrah diye, kalp cerrahı diye ama diyor, ben sizden daha az para kazanıyorum. Bu nasıl oluyor? Bana bunu açıklar mısınız diye böyle bir geyik yapmak istiyor. Ama e, doktor beyin cevabı çok manidar. Kalp çalışırken ben müdahale ediyorum. Sen de motor çalışırken arabaya müdahale etsene. O zaman alırsın o parayı diyor.
İşte o zaman alırsın.
İşte değeri çok önemli.
<laughs> Evet.
Siz hayat kurtarıyorsunuz. Siz aynı zamanda yani hayatın kalitesini arttırıyorsunuz.
Evet.
O yüzden e, sizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok, ben de çok sevindim.
Saygılar efendim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Siz ve sizin nezdinizde bütün doktorlara selam olsun.
Hayır.
Saygılar. Efendim Bukalemun e, Haber Show devam edecek. E, bugünlük bu kadar.